Yeni bir dünya düzeni.
Laboratuvarda üretilmiş bir virüsten işte sızıntıyla birlikte olan bir kaza sonucunda yeni bir dünya düzeni oluşturulmaya çalışıldığını ve bunun projelendirildiğini düşünüyoruz.
Yeni bir döneme, yeni bir çağa giriyoruz. Benim tespitim budur. Ve bunun üzerine kurgulayan insanlar da yaşları biraz kenara çekip ya da yaşlardan kurtulma gibi böyle çok gerçekten insanlık dışı bir proje üzerine kurguluyorlar. Bu virüslerin
Net olarak söylüyorum. Korona bir sağlık sorunu asla değildir. Bir milli güvenlik sorunudur. Acilen milli güvenliğimize sahip devletimizin aklını bu o eksende, bu paydada yoğunlaştırması.
SARS virüsüyle kızamık virüsünü birleştiriyorlar. Hani gençlere dokunmuyor ya da işte az etkili olayı var ya, çünkü çocuklar ve gençler kızamık aşısı yeni olduğu için ya da aşıları oldukları için ya etkilenmiyorlar ya da çok az etkileniyor.
Aşı oluyor.
Bunu kurgulayan sermayenin asıl amacı insanları kendilerine tapmaya doğru götürmek. İstedikleri ürünü tükettirmek, istedikleri gibi davranış şeyini almak ve istedikleri gibi yönetmek. Suç işleyeni anında çipiyle tespit edecek.
Biz bu koronadan acilen travmadan çıkmak zorundayız. Çözüme bakmak lazım. Bunu da devlet aklıyla, millet işbirliğiyle çözebiliriz. Yani milletimizle devletimizin işbirliğinde bir normalleşme süreci sağlanması lazım.